Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nisu ile beraberiz.
Merhaba.
Nisu'yu tanıyanlar biliyordur ama tanımayanlar da Nisu kendini tanısın.
Ben Yunanlı Panda'nın kardeşiyim arkadaşlar.
Bugünkü içeriğimizde Temu'dan aldığımız şeylerin açılışını yapacağız. Bayağı biz bir sürü şey aldık ama bu yani bir ay önce aldık galiba. Ne kadar sürede geldi vesaire onlardan bahsedeceğiz birazdan. Şimdi sırayla önce Nisu'nunkilerden başlayalım. Nisu'nun aldığı şeyleri açmaya başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi ilk olarak, <laughs> ilk olarak beyaz bir, bu ne, bikini galiba. Bir bikini takımı. Pariosu da var. İlk pariyosunu göstereyim. Böyle yanda fotoğrafta görüyorsunuzdur zaten. Dokusu falan güzel. Yani kalitesi değil bence.
Çok
Taşlı bu arada ve taşları umduğumdan daha güzel geldi. Şöyle göstereyim. Bu üstü. Altı biraz beklediğimden daha küçük geldi. Yani o yüzden yani Allah bilir nerede giyeriz.
yani bayağı bir küçük o. Bayağı bir küçük arkadaşlar.
Anca yurt, yurt dışında falan giyilebilir yani.
<laughs>
Oraya koyuyoruz.
Evet. Bence sıra sıra açmaya başlayalım.
Tamam.
Ee, evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Ben de böyle pembe bir bikini sipariş etmiştim. Bayağı rengi güzel bu arada. Fosforlu. Yani oradan da görüyorsunuz rengini. Değil mi?
Kaç beden bu?
Evet arkadaşlar, altı böyle. Altı üst takım aldım. Gayet tatlı yani bence.
Gayet güzel.
Bu rengi çok güzel hatta. Sıra Nisu'da.
Elime gelenle alıyorum.
Bu ne? Nasıl bir şey bu yani?
Böyle yanda fotoğrafta görüyorsunuz zaten. Böyle burasında gül falan var. Eteği biraz uzun ama biz hallederiz.
Aslında uzun değil bu arada.
Ya aslında uzun değil. Buraları büzgülü giyince kısalıyor yani boyu.
Evet. Böyle bir şey mi bu?
Böyle bir şey.
Hmm, güzel.
Güzel.
Böyle bir takım geldi. Üstü böyle. Altı da aynı şekilde bu renk. Zaten deminkine benziyor. Yani şu pembeye benzeyenle aynı. Altlı üstü, bir de bunun pareosu var. Şu anda gördüğünüz fotoğraftaki gibi yani.
Arkadaşlar şimdi sırada böyle bir bikini var. Bunu çok hoşuma giderek aldım.
Güzel görünüyor.
Burasında bir çiçek detayı var. Altı da aynı şekilde onun şey gibi.
Güzel.
Bir şekilde.
Benim de böyle kırmızılı yine kırmızı bikini almıştım. Pembenin aynısı bu arada arkadaşlar. Bu sadece kırmızısı. Altı da yani iplerini bağlamadan <laughs> göndermişler. Yine. Ve bunun da pareosu var böyle. Bunun pareosu daha kaliteli bu arada seninkinde.
Evet, esnek gibi bu.
Yumuşak bir de. Bu da böyle pareosu var.
Kılıfla devam edeyim.
Böyle.
Ha, güzel.
Çok güzel bence ama bekle <laughs> beklediğim gibi gelmedi.
Yazlık tam.
Çok daha renksiz geldi şu an gözüme.
Aa, esniyor. Ben de telefon kabı aldım arkadaşlar. Şimdi ben de göstereyim. Evet arkadaşlar, benim telefon kabım burada. Renksi de gayet güzel bu arada, bakın. Bu sakura ağacı, yılan, böyle biraz Asya desenli olduğu için sevdim.
Yanar dönerli gibi. İçinden böyle bir şey çıktı.
Ha, bu ne? Bu da mı bikini?
Bu bikini.
Sadece bikini aldı Nisu galiba. Bikiniden başka hiçbir şey almamış ama bu da güzel.
Bir de bu sene yurt dışına gideceğimiz için böyle bir bikiniler seçtim. Böyle.
Aa.
Bu da altı.
En sevdiğim kısma geldik. Ben iki tane pijama siparişi vermiştim. Bu desen çok güzel bu arada arkadaşlar. Şöyle kedili falan filan hayvanlı. Önü de böyle. Altı da şu şekilde.
Şortlu takım yanında gördüğünüz gibi.
Ama altı bana olmayacağı için bunu Nisu'ya hediye ediyoruz. Ben ikinci e, ikisi beraber olan bunu açıyor, yani çıkarttım. İkisi aynı anda zaten içindeydi aslında. Bu da böyle ejderha desenli arkadaşlar. Bunu bayağı beğendim.
Onu giyersin.
Bu zaten olur bana. Bunun bedeni small bu arada. Small olup Lush'ın olmaması <laughs> beni benden alıyor. Altı böyle. Bu altı bana <laughs> olur yani. Bu güzel bayağı. Bunu beğendim.
Kırmızıyı açacağım şimdi size. Arkadaşlar. Fail. Fail.
Niye? Güzel işte.
Çok kötü ya. Bu ne?
Neyi kötü?
Kına gecesi elbisesi. Arkadaşlar yan taraftaki elbiseyle bunun alakası var mı sizce?
Var evet.
Yok. Hayır.
Aynen.
Hayır. Alakası bile yok.
Nisu kına gecesi elbisesi böyle olmuyor yalnız.
Alakası bile yok.
Yazlık elbise bu.
Bu bana olmaz. Hiç beğenmedim hem de.
Terlik aldım ve şu an dışarıdan, dışından <laughs> gördüğüm kadarıyla şöyle bir terlik aldım.
İstersen ben giyebilirim onu.
Hay giyeceğim.
E o zaman. Rengi gayet çok güzel bence.
otuz yedi numara. Biraz görünüşü komik ve kocaman görünüyor ama küçücük. Yani garip bir şey bu. otuz yedi numaralık böyle çiçekli terliklerden aldım.
Bence gayet çok güzel. Ben topuklusunu istiyordum da.
Yani ben topuklu sanıp aldım bu arada arkadaşlar. Topuksuz çıktı.
Edelim. Bu ne?
O ne?
Böyle bir elbise arkadaşlar.
Güzelmiş bu. Niye elini böyle döndü beni tutuyorsun?
Ama bu bana yine büyük olacak gibi görünüyor da neyse.
Arkadaşlar benim son paketim. Bikini. Şöyle bikinimiz. Bu wow yani bu böyle. Bikini değil aslında, mayokini. Mayokini bu.
Beğendim.
Siyah aldım. Small. Gayet güzel bu arada bu. Benimkiler bitti arkadaşlar. Nisu'nunkilerle devam ediyoruz artık.
Açtım az önce. Böyle havaya yazan bir şapka ve çok güzel. Tam fotoğraftaki gibi geldi.
Hmm. Evet.
Bu biraz buraları sanki biraz büyük gibi. Ama çok güzel.
Arkası ayarlanabilir zaten.
Çok evet. Çok beğendim bunu. Devam ediyoruz. Zaten ablamın eşyaları bitti. Böyle sarı bir takım var.
Aa, yumuşacık o.
Aa, bunları birleşik ol... Evet, bunu birleşik sanıp almıştım ben de.
Güzel.
Buradaki böyle bir şey var ama herhalde bir şey.
Oraya bağlıyorum. Beline doğru.
Bir şey. Bu da üstü. Bu <laughs> Nasıl bir üst? Yani şöyle bir şey arkadaşlar. Şöyle.
Son paketini üstünü galiba. Yo, daha varmış.
Bu benim yani iki tane var. İki şey kaldı. Bunu çok beğenerek aldım.
Bu ne böyle?
Bu çok güzel çıkacağından emindim. Ve doğru çıktı yani.
Ne bu?
Şöyle etek takım.
Yumuşak.
Büzgülü yine. Bu da üstü büzgülü.
Üstü öyle.
Bu da boynuna takıyorsunuz. Yani beline, pardon beline takıyorsun.
Flör.
Şey yapıyorsun. E, gül haline getiriyorsunuz. Ve son olarak yüzüklerim. Ben bir tane diye sipariş etmiştim. Sadece altın renkli yüzükler gelecek diye sipariş etmiştim. Yanında gümüşler de geldi. <laughs> Yani şeymiş. İkisi birmiş aslında ama ben bir tane gibi gördüm.
Bakayım. Çok da yüzük var şunda. Bayağı. Aynı model mi ikisi de?
Hayır.
Ha, ikisi farklı mı?
Bu sanki biraz <laughs> hacı hoca şey.
Öyle bunlar da. Arkadaşlar bu kadardı paketlerimiz. Ne kadar sürede teslim aldık vesaire onları bir kontrol edeceğim telefonumdan.
Bu sıkıcı videoyu buraya kadar izleyebildiyseniz <laughs> yorum atabilirsiniz.
Arkadaşlar toplam on günde geldi.
Yani kısa sürede geldi aslında.
yirmi Nisan'da sipariş vermiş. Yok, yirmi Nisan değil. yirmi Mart'ta sipariş geçti. Evet, mesela üç paket ayrıldı bu kargolarım benim.
Yani bir sürü.
Arada dört Nisan, yedi Nisan, beş Nisan gibi gibi gibi. Böyle bu şekilde hepsi ayrı ayrı geldi. Ama kısa sürede geliyor yani. Max yirmi gün sürüyor. Maksimum o da. Videomuz bu kadardı. Yani beğendik gayet aldıklarımızın çoğunu. Ben beğendim hepsini. Benimkilerin hepsi güzeldi zaten.
Ben de birkaç tanesini beğenmedim.
O birkaç tanesini beğenmemiş. Başka video istiyorsanız güzel, aklınızda içerik varsa çekmemizi istediğiniz Nisu'yla beraber yorumlara yazabilirsiniz.
Beğeni atıp like atmayı unutmayın. Ya like da beğeni zaten aynı. Like'la beğeni zaten aynı şey, pardon. Abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ablamın kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tatil vlogları da gelecek. Yaza doğru tabii ki de.
Evet. Arkadaşlar bu kadar. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Görüşürüz.
Bay bay. Abone olun.
<laughs>